Biliyorsunuz aslında bazı sorularınıza daha önce e, soruldu ve bunlarla ilgili açıklamalarda bulundum. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Ee, tabii ki takvim işlemeye başladı. Neticede adaylar olacaktır birçok ve millet karar verecektir, halk karar verecektir. İlk defa e, halk tarafından seçilecek Cumhurbaşkanı. Ee, Sayın Başbakan ve ben söz konusu olduğunda ki başka adaylar şüphesiz ki söz konusu olacak. Bu kararı biz hangimizin e, adayı olacağıyla ilgili ikimiz arasında e, bir karar vereceğimizi söyledik ama herhalde Sayın Başbakan da istişare yapma e, ihtiyacı var. Çünkü bazı istişareler yapıyor. Siz de görüyorsunuz. Bunun ötesinde açıkçası bu konuyla ilgili e, fazla da bir şey söylemek istemem. Ama tekrar ediyorum. Seçimlerin kuralları belli. Demokrasinin temel bütün unsurları memleketimizde geçerli.